Alayınızı sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Kıymetli kardeşlerim, kıymetli dostlarım, tekrardan buradayız.
Three, two, one.
Yapmaz dediler, yaptı. Başkan geldi.
Sen neredesin? Sen nerededir?
Başkana gelmez dediler.
Onlar da geri döndü abi. Dedi başkan yoksa sekiz çeyrek dedi. sekiz buçuk onda başkan
Evet, gidenler oldu başkan.
O üyeler buraya gelecek.
Adam bunlar ya.
Adam gecenin bir vakti, oğlum yatıyor lan. Yatıyor. Mesai mi kaldı yani?
yirmi, yirmi altı santimlik mala var, getireyim mi?
Bak adam geldi.
Aha, Esas ustası burada bu işin.
Çelik mi?
yedide, yedide geldi bak.
Çok iyi vurur onlar.
Şap şap.
Şap şap vurayım ben diyor.
Alaylı kavşağına geldik. Serkan zibidi. Zibidi mi?
Yok amma.
Zibidi mi? Sibidi mi? Sibidi. Sibidi Serkan'ı bekliyoruz. Başkan, Tuncay Başkan'a ee, mekanik destek veriyor. Na, Nalburcu'ya mekanik destek. Evet, görüyorsunuz.
Aleti yere koyma, destur çek.
Kendim alım. Ben sattım sana.
Güle güle. Vay oğlum.
Başkan halkı selamladı biraz önce.
Alayınızı sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
E, mesaj verdi başkan. Ne diyeceksin seçmen kitlene başkan?
Hepsinin o Serkan geliyor herhalde.
<laughs> Bakalım hemen.
Geliyor geliyor.
Evet.
Şimdi durmadan geçebilir bize.
Ya.
Ben sizi görmediğini.
Ya ben size söyleyeyim abi, Derbent'te bekler o bizi.
Evet. Evet, seçmen kitlene ne diyordun başkan?
Seçmen kitlemize iki çift lafım var.
Buyurun.
Bir, iki.
<laughs> Bu kadar mı yani?
Ha, iki çift dedim abi.
Tamam peki.
Gruba üye olmalarını sağlamak, Tuncay'ın deyişiyle grubumuzu çoğaltmak istiyoruz.
Onu videonun sonunda kitle.
Ha. Yani grubumuzu çoğaltmak her zaman grup açısından iyi. doksan küsur kişiyiz grupta.
Ama ama kaç kişiyiz başkan?
Başkan şöyle manzarayı
altı kişi. Lan doksan kişi nerede?
Şöyle manzarayı çek başkan bak.
Bak ne yap biliyor musun?
Yani bu işin güzellikleri bunlar değil mi Hakan abi?
Aynen. Temiz hava, bol gıda.
Sabah sabah temiz hava.
Nerede bu doksan kişi? Nerede bu insanlar? Uyuyorlardır herhalde. Pazar bugün.
<laughs> Başkan geldi. Serkan Başkan geldi. Speedy Gonzales. Ama sorduğu ilk soru neydi? Evet, ne?
La, lastik mi patladı diye sor.
Evet. İnek çıkabilir. Fakat inek çıkmadı.
Abi bu sefer de yolda çıkıyoruz.
E ne diyor?
Zincirden ses geliyor. Tıkırık tık tık tıkırık tık tık tıkırık tık tık. Ses bu abi. Dedim bu ne Mustafa abi? Bu dedi müzik açtım, müzik geliyor. Baktım zincirden geliyor. Ses aynen şöyle. Tıkırık tık tık tıkırık tık tık. Tıkırık tık tık tıkırık tık tık.
Nerede bu doksan kişi? Nerede bu insanlar? Nerede, nerede, nerede bu insanlar?
Tıkırık tık tık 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 tık. Ses bu abi. Dedim bu ne Mustafa abi? Bu dedi müzik açtım, müzik geliyor. Baktım zincirden geliyor. Ses aynen şöyle. Tıkırık tık tık tıkırık tık tık.
Nerede bu doksan kişi? Nerede bu insanlar? Nerede, nerede, nerede bu insanlar?
Vallahi harika oldu ya.
Bayağı ya.
Süper süper geldi.
Gidiyor be. Vallahi. Kaç gösteriyorsanız?
Evet, Y B K üyeleri şu anda Göllüce'deyiz. Ne oldu? Ne oldu biliyor musunuz? Ne oldu? Mustafa abinin lastiği patlamadı. Ama bu sefer başka lastikte sorun var. Evet, şu anda görüyorsunuz.
Peteği dağıttı.
Peteği dağıttı. <laughs> Bir daha çevir abi, görelim abi, evet. Grup üyelerimizden. Evet, Yunus'un peteği dağıldı şu anda. Mustafa abinin bu konudaki etkisi ne kadar oldu?
Şimdi e, yüksek hıza dayanamadı.
Evet.
Biraz hızlı iniyorduk aşağı doğru.
Evet.
Ben en son yüz elliyi görmüştüm.
Ama Mustafa Başkan yine büyüklüğünü yaptı. Şimdi bisikletli bulacak.
Evet, bulacağım.
Bisikletçi bulacak ama Geniş ama Ne kadar olacak bilmiyoruz bakalım.
Yani çevremiz çapımızdan geniş. bulacağız. En kötü bisikleti bırakır buradan minibüse bindiririz
Yunus'u Yunus'u da bırakırız daha burada. Artık biz gideriz. Kendi başının çaresine baksın
Murat, Murat şey diyeceğim. Ustayı şey yapıyoruz, şey arıyoruz.
Gelsin burada yapsın.
Aha.
Uğraştırmasın.
Hadi bakalım, bir dakika durun. Ustayı arıyoruz.
Selamünaleyküm.
Evet.
Evet, Mustafa Başkan görüyorsunuz. Yunus seni yolda bırakmadı. Görüyorsun başkan olayı çözdü.
Başkanlığını yaptı abi.
Evet, başkanlığını yaptı.
yaptı.
Evet.
Her türlü
Bize böyle başkan lazım.
Evet.
Bravo.
Alkışlıyoruz başkan. Hayır, bravo, bravo.
Burada. Şimdi
E, Mikailler, Aliler falan yok mu?
Abi onlar bugün kiriş kırdı.
Gelmediler ha?
Mikail daha memlekette bu akşam geldi. Ali gelseydi zaten on dakikası vardı gelmesi. Ali de dörtte işe gideceğim dedi.
Evet ya, B K üyeler yine dört ayak üstüne düşüyorlar.
Kayıtta mı?
Abinin her videoda bahsettiği traktör kasasına sonunda bineceğiz galiba.
Şimdi Murat Başkan, bak grubumuzun, yönetimimizin değerini bilin. Bak bu kadar kilometre çevirip gelip böyle etli, tat kebap yemek herkese nasip olmaz. Dondurma bile yaladınız lan. Yaladınız.
Alkışlarım, başkanı alkışlarım, başkan alkışlarım abi.
Alkışlar. Alkışlar.
Evet, Y B K üyeleri çok zorlu yollarda yolumuza devam ediyoruz. Günümüz hala bitmedi. Evet, Göllüce köyünün üzerindeyiz. Kirazlı Yayla'ya doğru çıkıyoruz. Dağcılık, atlayıcılık, ipnelik, vurdururdu her şey.
Yenişehir Bisiklet ve Doğa Sporları Kulübü.
Bana teşekkür ediyoruz Sefa.
Ekipte her şey var, yüzme.
Evet, Y B K üyeleri.
Şu an biz e, o rotayı çizdiğim rotayı gelseydik evde yatıyorduk. Senin tas kebabını buraya geldik buralara.
Bir bitmediniz amına.
Allah'ım! Vallahi günahlarımdan arınacağım. Anasını sikim hacca gideceğim.
Evet, Y B K üyeleri. Şu anda yağmur yok ama şu geldiğimiz şu arka tarafta zavallı Tuncay'ın geldiği çamurlu yol öyle bir çamur ki size şöyle bir göstermek istiyorum.
Yağmur var deyip gelmeyen arkadaşın ne kadar haklı olduğunu. Yağmurun bıraktığı çamur. Gelmiyor ki.
Lastikler, frenler, zincir kısımlarımız. Şu anda temizlik yapıyoruz. Gördüğünüz gibi.
Evet Hakan abi. Evet Hakan abi. Hakan abi. Evet Hakan abi. Hakan abi. Hakan abi. Hakan abi.
Mutluluğu açıl.
Hakan abi.
Geldi.
Hakan abi gel Hakan abi. Hakan abi ne oldu?
Efendim, <laughs> sonra diyorlar ki videoda küfür koyma. Nasıl koymuyorum bunu?
Onu oradan kaldır oğlum.
Kadar bir adam yani sen.
En son yanlış yaptık kaydı.
Ulan bana neler ettiniz ya.
En son iptal oldun yani. <laughs> Başkan, ekip üyelerini çok zorluyorsun. Adamlar <laughs> bisiklete bineceğiz diye götü çatladı adamlar, şunlara bak.
Şimdi Sayın Başkan Murat Bey, bak.
İki delinin peşine takılıp
Bak götüme. Bak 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 iyi bak.
iki delinin peşine, iki deliye uyup
Ha, iki deli.
Bir tanesi düğünden geldi. <laughs> Bir tanesi de geceden çıktı. Adamlara bak.
bunların günahı ne?
Adamlar iptal.
Bu adamların suçu ne, günahı ne? Abi zoom yapmış.
Abi sen grup kuracağım diye
Bak bu da zoom yapmış.
Murat şey değil de.
adamların ebesini ağlattın.
O değil de.
Sizin aklınız yok ya. Siz delisiniz lan.
Bunu atma. Çakma uçma.
<laughs> Ya Mustafa bunlar niye karşıdan geliyor? <laughs>
Hacı, bunlar herhalde şey e, ters gelmeyi seviyorlar.
Geliyorlar, geliyorlar. <laughs>
Ne onlar ikiz zincirler bu ne oğlum?
Evet, bugünün son ne oldusunu çekiyoruz.
Abi.
Ne oldu? Ne oldu?
Ne oldu? Ne oldu?
Ne oluyor anasını satayım, ne oluyor ya?
Ne oldu? Ne oldu biliyor musunuz? Ne oldu?
Bisiklete binmiyoruz, yürümeyi de yürümüyoruz lan. Abi. Tamam şey çağırayım mı ambulans?
<laughs>
Akşam ana habere çıkmayız değil mi?
Abi haftaya kaç düğün var Tuncay abi?
Üç diyor bu ara.
Yalancının şap şap vurayım ben diye. Talipçi.
Dörde çıktı abi. Dört düğün oldu abi. Haftaya yok adam ona göre.
Şimdi diyor ki üç düğüm var, üçüne de yarımşar takarım, bu kusura yine gelmem diyor. Evet, yol. Burada yol olmadığı için, bisiklete göre yol olmadığı için mecburen elimizde taşıyoruz. Suyu doldurdun mu?
Süleyman!
Evet, yöneticimiz Hakan Bey Y B K grubu üyeleriyle birlikte şu anda Abadiye'de gölün kenarında yani hobili gırtlak tıkınıyordu.
Ha sen alışamadın mı?
Efsane tur, efsane.
Anlam ve önemini belirten.
Abi şimdi daha önceki videolarımda da söylediğim gibi sizin gibi değerli insanlarla vakit geçirmek harikaydı. Yalnız bugün o e, zorlu parkurun sonunda Abadiye'de geçirdiğimiz şelalenin havuzlarında e, yüzme molasındaki muhabbet, sohbet, işte e, sizin gibi abilerin, kardeşlerin yaptığı şakalar, ondan sonra dönüş yolunda geçirdiğimiz ufak tefek kazalar, o, yani her şey mükemmeldi abi ya. Yani nasıl nasıl söyleyeyim size, parayla satın alınmaz, yaşa, yaşamak lazım yani. Evet.
Çok iyi. Ya işi de biliyorsunuz ha. Yemin ediyorum yeşillikte böyle var ya uzaya uzaya uzaya.
Uf, işte bu be. Yaptı ya. Kafa. Ama çok yaptı ya. Evet, ben sonra sana gittim geldim. Soğuk suyla aram hiç var.
Serbest. Gel gel gel. Gel. Ver ışığı, ver coşkuyu.
En son Hakan abi bana kaydıktan sonra e, Hakan abi kaydıktan sonra bütün enerji yüklendi.
Hah, şimdi güzel bakıyorum, nasıl parladı.
Yok Özkan Kuri'ymiş. Yok Serkan Doğa'ymış. Yok Yusuf'muş. Affetmem. Kese kağıdı gibi patlatır atarım.
Citroen, Citroen, Citroen. Efendim abi?
Bekliyoruz hadi.
Ne oldu? Ne oldu? Lastiğim patlıyor, lastiğim patlıyor. Ne oldu? Ne oldu biliyor musunuz? Ne oldu? Lastiğim patlıyor, lastiğim patlıyor. Lastiğim patlıyor, lastiğim patlıyor. Lastiğim patlıyor, lastiğim patlıyor. Ne oldu? Ne oldu biliyor musunuz? Ne oldu? Lastiğim patlıyor, lastiğim pat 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 patlıyor.
Evet, sağa geçilecek, geç.
Y B K üyeleri, Y B K, Y B K, Y B K, Y B K üyeleri, Y B K, Y B K, Y B K.
Sağa geçilecek. Yolu, yolu kapatabiliriz.
Ne oldu? Ne oldu biliyor musunuz?
A, ani fren yapmayın ha.
Ne oldu? Y B K üyeleri.
Evet, şu anda Yıldırım köyündeyiz de. Arkadaş şu üzüme bakar mısın? Üzüm mü, erik mi, ayva mı belli değil.
Semirmiş ya.
Yani şöyle bir üzüm ben hayatımda ilk defa görüyorum. Hakan abi amuduyla götürüyor. Bak ağzına bak. Hakan abinin ağzını görüyor musunuz? Yani
Lop diye yuttu. Bak şu tanelere bak abi.
ya ağza girişini hesap et. Erik gibi lan.
Vallahi.
Oğlum amına koyayım ben video çekiyorum hepinizi yiyorum.
Çek çek.
<laughs> Hepsini yiyorsunuz.
Yanında.